Düğünümüzde daha bisikletli bir yaşama dikkat çekebilmek, sağlıklı bir yaşama dikkat çekebilmek için eşimle beraber bisiklet konvoyu yapmak istedik. on kilometre kadar sürüş yaptık. Bundan sonra Kılavuzlu'ya kadar da bir beş kilometre daha sürüş yapacağız. Ve bu yaşamın, bu keyifli yaşamın tadını, tadını süreceğiz.
Şu anda çok güzel, büyüklü küçüklü kalabalık bir ekiple düğün konvoyu gerçekleştiriyoruz. Destek olan herkese teşekkürlerimizle.
Marbis Bisiklet Grubu olarak şehrimizde ilk defa böyle geniş kapsamlı bir bisikletli düğün konvoyu düzenliyoruz. Arkadaşlarımız şehir dışından misafir olarak buradalar. Bu konvoyu da bisikletle özellikle tercih ettiler çünkü bisikletle ulaşıma önem veriyoruz.